زوجتي.
Suriye'nin İdlib kentinde kimyasal silahlarla yapılan saldırı sonucu ikiz çocukları Aya ve Ahmet'i kaybeden acılı baba çocuklarını kendi elleriyle toprağa verdi.
دفناهم.
Onları toprağa verdik.
أخذت أحمد ويا دفنتهم وإخواني،
Ahmet ve Aya'yı aldım ve kardeşlerimle gömdük.
دفنت أولادي بإيدي أنا،
Çocuklarımı kendi ellerimle gömdüm.
زوجتي وإخواني.
Karım ve kardeşlerim.
قال له يا بابا يا شقرو،
Ben onları sarışınlarım diye çağırırdım.
قال له يا شقور يا بابا، يا شقرة يا شقرة وشقور كتير يا روحي، يا شقرة ما بعوفك يوم يا بابا.
Gelin babanın yanına. Aya ruhum, aşklarım Aya.
انت تدلعوا؟
اي والله دلعوا يا شقرة يا شقرة ما بعوفك يوم، يا أيوشي يا أيوشي.
Hemen onların yanındaydım.
أنا كنت
Anneleriyle beraber onları dışarı götürdüm.
جنبهم، شلتهم هني وأمهم
Bilinçleri yerindeydi ama 10 dakika sonra gaz kokusu burnumuza geldi.
وأسعفتهم لبرا. كانوا واعيين. بعد 10 دقائق شمينا الريحة، ولادي ما عاد استحملوا.
Artık dayanamıyorlardı. Onları doktora bıraktım ve ailemi aramaya gittim.
بعت عالم اسعفوهم، وأنا رحت أسعف أهلي.
I took my son and left the house with my husband.
Oğlumu aldım ve eşimle beraber evden çıktık.
In the way, a big lorry stopped us and told us that they had many dead people, and we saw our relatives.
Yolda dev bir kamyon bizi durdurdu ve çok sayıda ölünün olduğunu söylediler. Yakınlarımızı da gördük. Tüm ailem, arkadaşlarım ve komşularım.
All were my relatives, my friends, my neighbors.
İnanamadım.
I can't believe it. My God.
Çocuklar, Ammar, Aya, Muhammed ve Ahmet.
Children, Ammar, Aya, Muhammad, and Ahmed. I love you, my birds.
Sizi seviyorum kuşlarım.
Really, they were like birds.
Onları gördüm, hepsi ölmüştü.
I saw them, they were dead.
Şimdi hiçbiri hayatta değil.
All are dead now.